Dere köyünden başlayıp Enez'in Meriç Nehri ağzına kadar devam eden ilimizdeki kıyı uzunluğu yaklaşık Çalıştayı'na hoş geldiniz. Şimdi Keşan Ticaret
Pandemi sonrasında bölgemizin turizm olanakları ve alternatif turizm çeşitlerinin uluslararası platformlarda tanıtımında şahsım ve odam adına sizlere teşekkürümü sunarım. Çalıştayımızın bölgemize hayırlı olması ve
Tabii Edirne, Saros'ta içine alan şekilde muhteşem bir turizm potansiyeline sahip. Sadece sınır kapılarını ele aldığımızda mevcut bulunan 4 sınır kapımızdan bu yıl itibariyle 11. ayın sonu itibariyle 5.6 milyon kişinin giriş yaptığını görüyoruz. Yani biz zaten doğal bir rotanın üzerindeyiz. Ülkemize giriş yapan ve bir kısmı ilimizde kalan, bir kısmı İstanbul ve diğer bölgelere geçiş yapacak olan kişilerin üzerinde bulunan bir ilden bahsediyoruz. Ki bu rakam geçen yılın tamamında 3,5 milyon civarındaydı. Yani 3,5 milyondan neredeyse 5,6 milyona geldik ve yıl sonunda da bu rakamın 6 milyonu aşacağını görüyoruz. Bizim ilimiz genelinde genel itibariyle benim gördüğüm temel sorun kapasite kullanım oranı. Aslında hem Edirne merkezde biraz önce bahsettiğim hususlarla ilgili çok ciddi bir canlılık var. Hem Saros'ta yazın gördüğüm tabloda da çok ciddi bir canlılık var ama kapasiteyi kullanabiliyor muyuz? Bundan yeterince katma değer üretebiliyor muyuz? Ya da bu oluşan canlılık bu bölgelere ne kadar seviye atlatıyor, ne kadar üst klasmana çıkartıyor? Buralarla ilgili sorunlarımız var. 75 kilometrelik inanılmaz güzel bir sahil bandına sahibiz ve doğrudan hemen İstanbul'un hinterlandında bulunan bir güzergahta. Bu deniz oldukça temiz, berrak ve hem yüzme açısından hem dalış açısından inanılmaz imkanlar sunuyor. Tabii gelinen aşamada artık özellikle ulaşım maliyetleri de devreye girdi. İnsanların buradan İstanbul'dan Antalya'ya gidip tatil yapabilmesiyle Saros'a gelip tatil yapabilmesi arasında ulaşım maliyetleri bakımından çok ciddi bir avantaj ortaya çıktı. Bizim bunu da değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çanakkale Köprüsü'nün tamamlanmış olması yine bizim açımızdan büyük bir avantaj. Bölgeyle olan koordinasyonunu, entegrasyonunu en üst seviyeye çıkarmış durumda. Yine malumunuz deniz kenarlarındaki arkeolojik alanlar her zaman bir tık daha kıymet kazanmıştır. Bu bölgede de bunun çok sayıda örneğini görüyoruz. Enez Kalesi başta olmak üzere, Ayasofya Camisi başta olmak üzere, yine Mecidiye Kalesi, Yayla Kalesi gibi birçok arkeolojik alanda da sahibiz. Ama temel başlıklar, yani burada da bir çeşitlilikten bahsediyoruz. Bir tarafta deniz var, bir tarafta tarih var. Doğa yürüyüşleri yapabileceğimiz, bisiklet parkurları bulabileceğimiz, ATV parkurlarını bulabileceğimiz ya da Gala Gölü gibi milli parklara değerlendirebileceğimiz birçok çeşidimiz var. Belli dezavantajlarımız da var. Bunları da hep birlikte tartışacağız bugün, değerlendireceğiz. Bence şahsi kanaatim en büyük sorun çok başlılık.
Yani burada imar hukukuna baktığımızda, ruhsat hukukuna baktığımızda, altyapı ve üst yapı yatırımlarının yerine getirilmesine baktığımızda bir kısmının da özel idarenin yetkili olduğunu görüyorsunuz. Bir kısmında Keşan Belediyesi'nin yetkili olduğunu görüyorsunuz. Bir kısmında Enez Belediyesi'nin yetkili olduğunu görüyorsunuz. Bazı yerlerde muhtarlıklar devreye giriyor. Dolayısıyla yani düşünün, sadece en basitinden çöp toplama faaliyetinde bile karşınıza birden fazla idare çıkmış durumda. Bir kısmını Keşan Belediyesi, birazını Enez Belediyesi, birazını Köyler Hizmet Götürme Birliklerinin bir kısmını muhtarlıklar derken karma karışık bir yapıya doğru varmış oluyoruz. Yine ikinci bir başlığımız plan eksikliği. Bu çok başlılık aynı zamanda diğer bir dezavantajı da planlama problemi oluşturuyor. Biliyorsunuz bir kısmı buraya yazlık amacıyla geliyor. Yani yoğun bir dönemi atlatıp yazın burada sadece kafa dinlemek istiyor. Sakin bir ortamda denize girmek istiyor. Buraya gelen misafirlerimizin bir kısmı da tam tersine eğlenmek istiyor. Stres atmak istiyor, yüksek sesle müzik dinlemek istiyor. Bir kısmı dediğim gibi diğer aktiviteleri yapmak istiyor ama biz gelen misafirlere neresi yazlık bölgesidir, neresi eğlence bölgesidir, neresi konut bölgesidir, bunlarla ilgili bir plan sunmakta bugüne kadar zorlanmışız. Tabi aslında bu sorunların temelinde yatan hususlardan birisi de sezonumuz kısa. Bu sezon kısalığını arttırabilmek için de alternatif yöntemleri muhakkak bugün burada tartışıp değerlendirmemiz gerekiyor.
Olarak korunması gerekiyor ve bu kumul ve sucul orman ekosisteminin bir arada yönetilmesi gerekiyor. Saros Körfezi 41.680 hektar olan Saros Körfezi Edirne ve Çanakkale illerinin sınırları içerisinde yer almaktadır. Şeklindedir. Genel dağılımını da bu şekilde ifade edebiliriz. Ağaç türlerini hızlıca geçiyorum. Evet. Az önce ifade ettiğim Enez Sultan İçe Gülçavuş Vakıf gibi bir alanı oluşturdu. Has Yunus Bey'in türbesi ve mezarlığı, Kral Kızı Bazilikası, hamam kalıntıları, İngiliz kışlası olarak hemen sahilde bildiğimiz kervanıyla da burası da bir ziyaretçiye açılmış olacak. Evet, Kervansaray kışlamız, hamam kalıntılarımız.